<laughs> Sana en önemli şeyleri anlatacağım. Bir diz ameliyatı geçirdim ve bir hafta hastanede kaldım ama şimdi evdeyim. Ne oldu kız? Hastanedeyken her gün seni izledim ve her şeyi seninle yaşadım.
İyi, canı sıkılmamış bari.
Her gün uyumadan önce pencereden dışarı <laughs> pencereden dışarı bakıp seninle konuşuyorum. Sana çok fazla enerji oluyor. <laughs> Tüm ailem ve ben seninle çok gurur duyuyoruz. Sen her kelimenin, her yaptığın şeyin arkasında dur. Çünkü biz duruyoruz. Seni çok destekliyorum. <laughs> Ben de okulda kaldırdığın anı yaşamak.